Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Yuan Origin 4 kelebeğini tanıtacağım. Kelebeğimiz gördüğünüz gibi kutusundan kılıfı ve yedekleri alyanı ile beraber geliyor. Size bahsetmem gereken en önemli özellikleri sınırlı üretim olması, channel ağırlıklı bir tarzda yapılmış olması. Kısaca bunlar en önemli, en farklı özellikleri. Onun dışında kelebeğin genel özellikleri hakkında bahsetmem gereken şeyler olursa eğer, grip açısından yan yüzeyleri çok düz ve hiçbir tutuş yok. Fazlasıyla kaygan. Hiçbir yani rahat sallanmıyor. Ladder gibi hareketlere yapamazsam da yapmakta zorluk çekiyorum. Öğrenmekte zorluk çekiyorum. Onun dışında yan yüzeydeki tutuş güzel ama şuradaki işlemeler biraz fazla keskin. Twig fan gibi hareketlerde elimi acıtıyor. Onun dışında bahsedebileceğim false edge bir kelebek. Keskinliği yok. Gördüğünüz gibi 37. Onun dışında zen pinli bir model. Pinleri T9 kullanıyor. Tek taraflı. Kelebeğin ağırlığı 121 mi 131 mi o civarda bir şey olması lazım. Bu ağırlıkları çıkardığımız zaman 100 grama civarına düşüyor ve kelebeğin dengesi alt üst oluyor. Yani ağırlıkları çıkartarak kullanmamız pek mümkün değil. Yani size alsanız deneseniz eğer ağırlıksız sallayamazsınız. Çok zor. Kelebek elden uçuyor. Yani şey natural bile değil yani direkt blade bias oluyor. Şu anki durumu gördüğünüz gibi biraz daha handle bias bir şey var. Onun dışında kelebeğin sesine gelirsek Ice Pick testi böyle. Normal sesi de böyle. Kelebek gerçekten aslında görünüş bakımıyla çok olağanüstü bence. Çok güzel bir görünümü var ama yani dediğim gibi sallama açısından pek zevkli değil. Birkaç kusuru var. Ama koleksiyon yapıyorsanız bence mükemmel. Yani görünüm açısından gerçekten çok güzel bir kelebek. Biraz da sallama yapalım. Düşürürüm büyük ihtimal ama. Yani dediğim gibi yan yüzeyleri fazla kayıcı. Ama yine de sallarken çok problem yaratmıyor. Ladder gibi hareket veya Scissors gibi bir hareket yapmıyorsanız. Kelebek bence genel itibariyle güzel bir kelebek ama yani 70-75 dolara değmeyecek bir kelebek. Fiyatını hak etmiyor kısaca ama güzel bir kelebek. Kısaca bundan bahsedecektim. Kılıfından da bahsetmek istiyorum çünkü çok tuhaf bir malzemeden yapılmış ve hiç rahat hissettirmiyor, yani hiç kaliteli hissettirmiyor, her an yırtılacakmış gibi, o yüzden hiç kullanmıyorum. Yani bilmiyorum, çok kötü geldi kılıfı. Kutusu da çok sade, hani mesela başka kelebek, yani başka markaların kutuları böyle biraz daha şey yapıyor, yani tasarımsal açıdan farklı, daha güzel özeller. Bu kadar sade kalması bence güzel değil kutusunun. Hani biraz daha oynanabilirmiş kutuyla. Yani bence genel itibariyle fiyatına değmeyecek bir kelebek ama güzel bir kelebek. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.